Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Free Fire videomuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Free Fire'da devam ediyoruz ama arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. on birinci bölüm herhalde, öyle hatırlıyorum. Ve e, dün herhalde hatırlamıyorum neler olmuştu ama yine e, birinci olamamıştık ama birinci olacağız artık. Hadi iç, iç, iç. Güzel. Hop, hop. Neyse. Ee, hemen haritamıza girelim. Bulabilirse tabii. Lan. Hadi. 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 Sabırsız bir insanım bak hadi. Çok sabırsızım. Hadi. Harita bul. Aha. <coughs> Harita bulamayacağız diye bir e, dedim. Tam diyordum, harita buldu. Güzel. Şimdi size o arka planı göstereyim mi? Aa bu. Herhalde. Aa, herhalde bu arka plan. Biraz daha şöyle geleyim. Arka plan herhalde bu arkadaşlar. Biraz gideyim şöyle. Evet, herhalde bu arkadaşlar arka plan. Ee, yani buradakiyle aynı. Sen neye bakıyorsun? Al. Al. Adam gitti. beş saniye kaldı. üç, iki, bir ve başlıyor. Hadi bakalım. Ya yine sevmediğim bir harita geldi ya. Kardeş sevmiyorum. Sevmiyorum. Neden? O adamlar nasıl uçup gidiyor ya? Ben onu hala anlamış değilim ama ben de küçük küçük yerlerden başlayacağım. Şurada da bir yer var ama ilk önce ben şuradan başlayayım. Büyüye benziyor. Şu malikane gibi. Direkt çat, e, balkonuna düşersek iyi. Evet, balkonuna düşüyoruz ve silah buldum. Evet, dakika bir gol bir. İşte bu. Güzel. Oo. Silah çok iyi bu arada. Silah süper. Ay geldi. Geldi. Lan adam gelmişti. Tam öldürüyordum. Gel lan buraya. Kardeş öleceksin. Salak ya.
Aga be. Adam nerede? İşte bu. Biz yemeyiz onları kardeş. Dur şu silahı alak. Lan. İşte bu. ikide iki. Bana dadanmayacaksınız lan. Şuna da hala şarjör bulamadık. Neyse. Bir de şu eve girelim. Aha burada bir şeyler var. Ama hep bunlara geliyor oğlum. Lan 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 lan. Ay bismillah. Tövbe bismillah. Dur dur ne olur dur. Ne olur dur. İşte bu. Sen bana orada tuzak mı kurdun? Ama canımız az. Bismillah. Şimdi biri bize vurursa arkadaşlar, büyük ihtimal tahtalı köyü boylarız. O yüzden ölmemeye çalışalım. Bak şu e, şunun e, şarjörleri gelmedi, bu geldi lan. Şunu al. Adam orada bana tuzak kurdu, bu, bu buraya gelir ben onu bir öldürürüm diye. Adam kendisi öldü. üç kişi öldürdüm. otuz iki kişi, otuz bir kişi var. Ya bana bir can kiti lazım ya. Vallahi bana bir can kiti lazım. Yoksa ben tahtalı köyü boylarım. Şurada bir araba var. Onu alıp çıkarız. Gideriz. Gerçekten yok mu? Ya oğlum ya. Vallahi herhalde can kiti bulamayacağız. Burada da bir şey yok. Şu araba kullanılıyor mu? Aa! Kul- kullanılmıyor. Hadi hadi. Oğlum o nasıl ölmüyor? Hayvan gibi sıktık lan. Hile mi açmış oğlum? Hayvan gibi sıktım çünkü ben ona.
Ya can kiti lazım ya. Yok mu? Ciddi misin? Şuralara bakalım. Aa şurada. Ya tabii ölürüm ya. Vallahi ya. Arkadaşlar tabii ki ölürüm. Ne yapayım arkadaşlar? Yani ee, adam alıyor herhalde eşyalarımı. Can kiti bulamadım arkadaşlar. O yüzden o yandan ölürüm zaten. Ee, yani size diyeyim öyle. on yedinci olduk. Aslında üç kişi aldık. Hasar sekiz bin dokuz bin dokuz yüz dekadi. Ee, neyse arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Çünkü ee, bir yere falan gideceğiz. Neyse arkadaşlar diğer videolarda görüşmek, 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 görüşmek üzere şimdi kendinize bakın. Bay bay.